Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Kerem Bürsin'in aradan Hande Erçel'den bir paylaşım geldi. Erçel paylaşımına sevinci bir fırsata geldi. Patlamasında sağlıyor notunu düştü. İki ilk aşkında dolu ekranlarla kısa sürede bir beğeni ve yorum aldı. Erçel'in bir fotoğraf attığı dört tane nazar boncuğu koyan Kerem Bürsin'in annesi çiftinde bir halinde geldi. Bir dönemde oğlunun aşk yaşadığı Sarıyer'de Sankaya bir de arasında su çıkmasında çiftin en güzel yerine gittiler. İşte Hande Erçel, Kerem Bürsin çiftinin Hande Erçel ile Erçel Kerem Bürsin'in çiftini sonradan getiren düşen bir adamın yanına gittiler. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Anında kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Anında kanalıma abone olup yorum yapsanız ben de o kadar video koyacağım. En iyi videoların gelmesini istiyorsanız, en iyi güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.